Pınarbaşı, turizm potansiyeli olarak çok zengin bir ilçe. Fakat yeterince tanıtılmadığı için ülke ve dünya turizmine gerektiği gibi sunulamıyor. İlçenin sahip olduğu güzelliklerden biri de Valla Kanyonu. Dünyanın dördüncü, Türkiye'nin ise en büyük kanyonu olan Valla Kanyonu'na doğru bir gezintiye çıkıyoruz. Pınarbaşı'na yirmi dört kilometre uzaklıkta bulunan bu kanyon, Devrekani Çayı ile Kanlı Çay'ın birleştiği yerden başlıyor. Cide ilçesi istikametinde on iki kilometre uzunluğunda, yan duvar kayalarının yüksekliği ise sekiz yüz ile bin üç yüz metreyi buluyor. Gezimizin ikinci durağı ise Ilıca Şelalesi. İşte bir etkileyici güzellik daha.
Şu an Ilıca Şelalesi'ndeyiz. Ki bu şelaleye gelmek için de gerçekten bir kere inanılmaz çamurlu yollar var. O yolları geçmek gerekiyor. Bir taraftan çamurla, bir taraftan karla ve bir taraftan da donmuş suyla mücadele ediyorsunuz. Ama bu o kadar tatlı ve güzel bir mücadele ki kendinizi bir kere temiz havanın içinde buluyorsunuz. Ve inanın tüm samimiyetimle söylüyorum, bu suyun sesini de en başta, yani şelalenin yolun girişinde duyabiliyorsunuz ve o güzel su kokusunu hissedebiliyorsunuz. Aslında suyun bu kadar gür ve fazla akmasının sebebi kar sularının ve yağmur sularının birleşmesi ve erimesi. Yazın bu kadar gür akmasa da gördüğünüz gibi her taraf inanılmaz derecede buz ki ne kadar mücadeleyle geldik buraya. Yazın bu kadar gür akmasa da burada düşünebiliyor musunuz sevgili izleyiciler? Yüzebiliyorsunuz. Burada aslında yıkılmış ama köprünün üzerinden ta en karşıya geçebiliyorsunuz.
Pınarbaşı'nın dillere destan tabiatından yaratılış harikası bu manzara karşısında etkilenmemek elde değil doğrusu. Pınarbaşı ilçesine on iki kilometre uzaklıkta olan bu şelalede yaklaşık on metre yüksekten dökülen su adeta görsel bir ziyafeti sergiliyor. En büyük özelliği de etrafının çok sayıda ağaç ve bitki örtüsüyle çevrili olması. Pınarbaşı'nda tarihi Ilıca Hamamı gezimize ayrı bir renk katıyor. otuz otuz beş derece sıcaklıktaki bitmeyen suyuyla bu hamam ziyaretçilerini hem bekliyor hem de ağırlıyor.
Efendim şu an milattan sonra, şimdi e, ne yapıyor bu çocuk diyor şimdi ağam orada abdestini alırken bir anda çıktı, kusura bakma. Ben bir genel bilgiyi vereyim, ondan sonra hemen senin yanındayım. Allah kabul etsin bu arada abdestini. Milattan sonra yüz yıllarında ya Romalılar ya da Hititliler döneminden e, kaldığı rivayet edilen, yapıldığı rivayet edilen Ilıca Hamamı'ndayız. Şimdi hani ben burayı görmeden önce hamam deyince böyle dört duvar arasında hani normal bir hamam diye düşündüm. Ama zannediyorum o dönemlerde e, hamam mantığı buradan girip şu civarlarda yıkanmakmış. Ağam da dinliyor, eğer bir yanlışım varsa düzeltecek anladığım kadarıyla. Ben konuşayım, varsa ben sonra yanına geldiğimde düzeltirsin. Ayrıca buranın ayrı bir enteresan özelliği, depremden sonra on yedi Ağustos depreminden sonra yazın bu su oldukça azalmış, kışın da yine aynı sıcaklıkta artmış. Evet, kış ve yaklaşık su otuz otuz beş derece. Kiminle görüştüm? Bu güzel insan kim?
Mustafa Akar. Mustafa Akar.
Mustafa Akar.
Akar.
Su akar, Mustafa Akar.
Mustafa Akar.
İkisi birleşince güzel şeyler olur inşallah.
Güzel şey olur.
Ama bu ter değil, değil mi? Şimdi ne, gerçekten burada niye abdest alıyorsun?
Terli abdest su.
Eviniz, barkınız yok mu yoksa misafir mi geldiniz?
Ya biz buraya bir salonda geldik. Pınarbaşı'na geliyoruz.
Pınarbaşı'ndan.
Pınarbaşı'na geliyoruz.
Biz e, neredeyiz? Herhalde Çankırı, Çorum civarındayız.
Yok, Pınarbaşı Ilıca Şelalesi, Ilıca şeysinde, mevkisinde.
Hayır, ben de biliyorum Pınarbaşı'ndayız da sen Pınarbaşı'ndan buraya namaz kılmaya mı geldin?
Evet. Yok. Gezmeye geldim. Gezmeye geldim.
Gezmeye geldim. Burada abdest aldın. Nasıl bir duygu?
Abdest aldım.
Böyle kışın e, doğada sıcak.
Çok güzel bir duygu yani.
Gerçekten sıcak mı? Ben bir bakmak istiyorum. Vallahi duş alınır burada, yıkanır. E hazır şeyken kapat kamerayı, şöyle bir hemen bir duş alaydım bari.
Duş alırız müsait zaman olursa.